Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte baharatlı tatlı bir kurabiye yapacağız. Bu kurabiyemizin içerisinde ben bir tatlı kaşığı kadar tarçınımı, yaklaşık bir çay kaşığı kadar e, zencefilimi, bunları biraz azaltabilirsiniz eğer çok yoğun istemiyorsanız. Şöyle küçük bir muskatın yarısını kullanacağım. Yarısından biraz daha az olabilir. Bir çay bardağı, küçük çay bardağı toz şekerimiz. E, karanfillerimi de ben sütümü biraz ısıttım. Hatta sütümle biraz kaynatarak tane karanfillerimi içine aldım, aromasını içine alsın diye. Yaklaşık yüz elli, yüz yirmi beş gram kadar margarin kullanacağız. Ve unumuz var bunun için gerekli olan. Şimdi ben önce margarinimi alıyorum. Şöyle ufalayacağım hafif. Sonra içerisine toz şekerimi alıyorum. Bunları şöyle bir karıştıracağım önce. Bununla çok güzel, baharatlı, tam kış mevsimine yakışan kurabiyeler yapacağız.
Ben adam düştü.
Bunun için de şöyle baskılı kurabiye kalıpları kullanacağız.
Anne ben adam düştü. Anne ben adam düştü.
Evet, Mert Kaan için de adamlı kurabiye yapacağız. Böyle. Şimdi içerisine kabartma tozum var bu arada. Bir çay kaşığından birazcık fazla. Baharatlarımı koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ben şimdi bir taraftan da elime biraz muskatımı alıyorum. Küçük bir rende yardımıyla şöyle. Buna yel cevizi de diyorlar herhalde bildiğim kadarıyla. Muskat diyorlar. Bir, birkaç değişik ismi var bu baharatın. Bazı keklerde, böyle tatlı kurabiyelerde, farklı aromalı baharatlı kurabiyelerde çok yakışıyor. Bence değişik bir aroma veriyor. Şöyle.
No.
Ben bunu şimdiden mis gibi kokular burnuma gelmeye başladı. Gerçekten çok güzel kokuyor çünkü bu baharat.
Doktor geldi. Anne doktor geldi.
Evet, yarısını ben rendeledim.
Doktor geldi.
Şimdi
Anne doktor geldi.
sütümü şöyle karanfillerimi süzerek alacağım.
Kalan böyle karanfillerimi de aromasını aldım zaten. Toz halini bulabilirseniz kaşığın ucuyla böyle çay kaşığının dörtte biri kıvamında toz karanfil de kullanabilirsiniz. Şu an bende bulunmadığı için ve çok kolay bulunmadığı için diyeyim size. Dediğim gibi benim gibi biraz sütün içinde bekletip sıcak sütün içinde aromasını alabilirsiniz. Yavaş yavaş ben unumu koymaya başlıyorum. Şöyle. Kalıplarla da çok farklı olacak bence görünüşü. Çok cıvık bir hamur yoğurmayacağız buna kesinlikle. Biraz daha tok bir hamur olacak. Yoğurduktan sonra da yaklaşık bir, bir saatlik buzdolabında bekletme evremiz olacak. Dinlenmesi gerekiyor bu hamurun çünkü. Şimdi ben yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamurumu böyle bayağı tok bir kıvama gelene kadar yoğurdum. Şöyle şu şekilde. Şimdi ben bunu bir buzdolabı poşetine sarıp veya bir streç folyoya sarıp buzluğa biraz dinlenmeye, yani buzluğa değil buzdolabına yaklaşık bir saat. Eğer e, böyle aceleniz varsa buzluğa da on beş dakika atarsanız o da yeterli gelecektir. Dinlenmeye alacağız ama buzdolabında bir saat dinlendirmek daha iyi oluyor. Şimdi ben bunu bir streç folyoya sarıp buzdolabına alacağım. Ben dediğim gibi yaklaşık bir saat buzdolabında beklettim. Şimdi bir merdane yardımıyla açıp şu kalıplarımla şekil verip tepsime alacağım. Şimdi şöyle bir ortadan ikiye bölüp bir parça yapıp şöyle elimle hafif düzeltip ikinci bezeni şuraya alıyorum. Şöyle açacağım. Her yeri eşit bir şekilde olacak şekilde açacağız. Kış için baharatlı çok güzel bir kurabiye olacak. Çaylarınızın yanında özellikle böyle benim gibi baharat aromalı kurabiyeleri, kekleri seviyorsanız çok güzel olacak. Şöyle ben şimdi istediğim inceliğe gelene kadar açacağım bunu.
İstediğim inceliğe ulaştım. Şöyle bir tık daha açıp şimdi şekil verme aşamasına geçeceğiz. Her yerin özenle eşit olmasına dikkat edin. Çünkü bir taraf fazla kabarıp bir taraf şey yapmıyor. İlk başta adamlı olandan başlıyorum. Baskımızı da yaptık. Şimdi yanına yine bir tane daha. İyice bastırıp şöyle tekrar ters çeviriyorum. Alandan tasarruf olsun diye biraz. Kurabiyelerim ama bastırdım halde nedense çıkmıyor tam olarak. Heh, bu daha iyi oldu. Şimdi bastırıyoruz iyice. Şöyle biraz yerini de belli etmek istiyorum. Böyle yerleştirerek baskımızı da yapacağız. Şimdi biraz kurabiye kalıbını oynatın. Siz eğer böyle kalıp olmasına şart değil yani. Başka farklı bir kalıpla da yine benzer şeyler yapabilirsiniz. İlla bu kalıplar olacak diye bir kaydı yok. Normal kalp şekli, yıldız şekli, yuvarlak, nasıl istiyorsanız o şekilleri kullanarak onlarla da yapabilirsiniz. Şimdi ben şöyle bir sivri uçlu bir bıçak olabilir, spatula olabilir. Onun yardımıyla şöyle bozmadan şöyle tepsime yerleştireceğim. Bu şekilde tepsimi dolduracağım. Benden önce Mert Kaan artık videoda izleyin. Devam ediyor yani. Yapmaya çalışıyoruz. Şimdi de bir tepsimiz bitti. İkinci tepsiye geçiyoruz. Biz adamlarımızı tamamladık. Şimdi ayıcıklarımıza devam ediyoruz. Birisi de benden gayretli. Biz kurabiyelerimizi bitirdik Mert Kaan ve ben. Gördüğünüz gibi bunlar adam kurabiyelerimiz. Bunlar da ayıcıklarımız. Bunları şimdi yüz seksen derecede yaklaşık on beş yirmi dakika kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Piştikten sonra sunum aşamasında görüşmek üzere. Bizim kurabiyelerimiz fırından çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel. Böyle mis gibi kokan bir kurabiye oldu. Dediğim gibi çayın yanında da çok keyifle tüketeceğiniz bir kurabiye oldu. Ben şimdi şöyle pudra şekerini tarçınla karıştırıp, istiyorsanız biraz daha ılımlı sıcakken şu anki gibi toz şekeri tarçınla karıştırıp üzerine serpiştirebilirsiniz. Böyle daha lezzetli olacaktır. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Baharatlı kurabiyeleri benim gibi sevenler daha çok sevecektir.
Afiyet olsun. Abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun tekrar.